Şekildeki kartların tamamını A ve B kutularına atıyoruz. A torbasındaki kartların üzerinde yazan rakamların toplamı beş olacak. beş olacak şekilde maviden iki ve maviden üç olacak şekilde A kutusuna atabiliriz. Ya da maviden ikiyi alırız, turuncudan üç alırız. Yine toplamımız beş yapar. Maviden üç, turuncudan ikiyi de tercih edebiliriz. Ya da turuncudan iki, turuncudan üçü alabiliriz. Mavi karttan ikiyi, turuncudan hem biri hem de ikiyi alırsak toplamımız yine beş yapacaktır. Dolayısıyla beş şekilde bu kartları kutulara yerleştiririz. Cevabımız B'dir. iki yüz yirmi liralık bir hesabı ödemek istiyoruz. Gördüğümüz gibi iki tane yüz, iki tane elli, iki yirmi, iki tane de onluk banknotumuz var. Bu hesabı kaç farklı şekilde ödeyebiliriz? Mesela iki tane yüz T L, bir tane yirmi T L ile en kestirmeden hesabı bu şekilde ödeyip halledebiliriz. Ya da iki tane yüz T L kullanırız. yirmi T L'yi de iki tane ondan faydalanırsak toplamımız yine iki yüz yirmi T L yapar. Başka bir seçenek, bir tane yüz kullanırız. iki tane elli T L kullanırsak iki yüz T L olmuş olur. Bir tane de yirmi T L yaparız. Yine iki yüz yirmi yapar. Bir tane yüz, sonrasında iki tane elli, iki tane de on yaparsak totalde yine iki yüz yirmi T L yapmış olur. Dolayısıyla hesabı dört farklı şekilde ödeyebiliriz. üç tane özdeş kırmızımız var. Bir tane de mavi kalem. Bunların arasından en az bir tane kalemi kaç farklı şekilde seçeriz? Bir kalem seçmek istiyorsak bir kırmızı diyebiliriz ya da bir mavi diyebiliriz. İki tane kalem seçmek istiyorsak iki tane kırmızı ya da bir kırmızı bir mavi diyebiliriz. üç kalem seçmek istiyorsak üç kırmızı da olabilir, iki kırmızı bir mavi de olabilir. dört kalem seçmek istiyorsak üç tane kırmızı bir tane de mavi kalem seçmek zorundayız. Dolayısıyla baktığımız zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi farklı şekilde bu seçimi yapabiliriz. Dikdörtgenlere isim verelim. Buna A diyelim, B, C, D ve E diyelim. Ebatlarını da bire bir diyelim. bire bir ebatında arkadaşlar beş farklı rengimiz var. Sonra bire iki olacak şekilde düşünürsek şöyle A B'miz var bir durum. B C'miz yine bir durum. A B C tek başına yine büyük bir dikdörtgen olur. Devamında C D, sonra D E ve C D E'nin olduğu üçe birlik büyük bir dikdörtgenimiz var. Saydığımız zaman toplamda on bir farklı dikdörtgen olur.
Turuncu ve yeşil özdeş kartlarımız var. Buradaki iki veya üç tane kartı topladığımız zaman toplamının üç olmasını istiyoruz. Burada turuncudan üç tane birimizi alabiliriz. İlk durumumuz bu. Sonra turuncudan bir ve ikiyi alırız. Toplamımız üçtür. Turuncudan iki, yeşilden bir alabiliriz. Yine sağlar. Yeşilden bir ya da yeşilden ikiyi tercih edebiliriz. Turuncudan bir, yeşilden iki seçeneği de vardır. Turuncudan bir, yeşilden iki tane bir olacak şekilde alırsak toplamımız üçtür. Turuncudan iki tane bir, yeşilden de bir tane bir alırsak toplamımız yine üç yapar. Sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi farklı şekilde bu kartları kutuya atabiliriz. Şekilde kaç farklı kare vardır? Karelerin kenarına bir birim dersek bire bir olan kaç tane kare vardır? Bunları elimizle bile sayabiliriz. Bu şekilde üç, buraya da dört tane olduğunu görüyoruz. üç kere dörtten on iki tane karemiz bire bir boyutundadır diyebiliriz. Sonra şimdi ikiye iki ebatında olacak şekilde seçelim. Bunları tek tek sayabiliriz, çizebiliriz ancak ben şu şekilde yapmak istiyorum. üçü bir azaltıyorum, dördü bir azaltıyorum. iki kere üçten altı. Sonra üçe üç ebatında karemiz var mıdır? Yine aynı mantıktan. bir azaltıyorum, bir azaltıyorum. iki tane var. dörde dört ebatında zaten bir tane bile karemiz yoktur. O zaman bunu siliyoruz. Şimdi bunları topluyoruz. on iki artı altı on sekiz artı ikiden elimizde toplam yirmi tane karemiz var. Bir bilgisayar oyununda kırmızı renk ile boyalı çemberin içinde bulunan bir oyuncu altı hamle yaparak buradaki sarı renkli çembere ulaşıyor. Bu işlemde oyuncu her hamlesinde bulunduğu çembere teğet ve daha sağdaki bir çembere geçecektir. Yani sola doğru gitmek yok. Şekildeki çemberlerden bazılarına bu çembere kaç türlü gidilebileceğini yazmışız. Örneğin kahverengi boyalı çembere üç farklı şekilde gidilebilmektedir. Şimdi buradaki bir ile ikiyi toplayın üç. üç ile biri toplayın dört yapacak. Yine iki artı bir üç. üç artı birden dörttür. üç artı üç altı. dört artı altı on. altı artı dört on. on artı on eşittir yirmi olacak şekilde sarı renkle yirmi şekilde gideriz. Cevabımız B'dir. Kırmızı ve mavi kalemlerimiz var. En az bir tane kalem seçmek durumundayız. Bir kalem seçeceksek bir kırmızı ya da bir mavi seçebiliriz. Şimdi ikiye geçelim. İki kalemde de iki kırmızı olabilir, iki mavi olabilir, bir kırmızı ya da bir mavi olabilir. üçe geçelim. Üçü de mavi olabilir. iki mavi bir kırmızı olabilir. Bir mavi iki kırmızı olabilir.
Sonrasında dört kalem seçeceksek üçü mavi, biri kırmızı, ikisi mavi, ikisi kırmızı, iki farklı durum vardır. beş olması için de zaten üç mavi, iki kırmızıdır. Başka bir seçenek yok. Şimdi bunları sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Bu seçme işlemi on bir farklı şekilde yapılabilir. Her kare bir dikdörtgen ise burada kaç tane dikdörtgen görüyoruz? Bunu soruyor. bire birlik bir, iki, üç, dört, beş, altı tane dikdörtgenimiz var. ikiye ikilik sayalım. bir, iki, sonra büyük olan üç tane dikdörtgenimiz oldu. Sonra dikeyleri sayalım. bir, iki, üç tane daha dikdörtgenimiz var. Toplam on iki dikdörtgen. Sonrasında burada ikiye ikilik olan şu büyük dikdörtgeni ya da kareyi sayarsak elimizde on üç tane dikdörtgen vardır. Cevabımız A'dır. Şekilde kaç farklı üçgen var? İşaretleyelim. bir, iki, üç tane yeşil üçgenimiz var. Sonra büyük üçgenimiz var. Bir tane de A B C üçgenimiz var. dört oldu. Sonra kenarları da B K M diyelim. B K M ve C N R üçgeni diyelim. Şu üçgenle diğer taralı üçgen iki tane daha var. Elimizde altı tane üçgen var. Yani bir muhakkak vardır. Bunlar gitti. beş farklı paralel kenar vardır. Birinci ifademiz doğru. Bunu silelim o zaman. Paralel kenarları sayıyorum. bir, iki, üç. Sonrasında bu ikisi yan yana gelirse dördüncü paralel kenar. Buradan ikisi yan yana gelirse de beşinci paralel kenarımızı çizmişizdir. Birincisi zaten doğruydu. bir ve iki doğru. üçe bakmaya gerek yok. Çünkü bir, iki, üç olan bir şık yok. İsterseniz bakabiliriz. Bir köşesi C olan kaç farklı üçgen vardır? C olacak şekilde taradığım üçgen var. Sonrasında biraz daha büyük bir üçgenimiz var. Bir de en büyük A B C üçgenimiz var. Burada cevabımız üçtür. Dolayısıyla cevabımız buradan D şıkkıdır.